Arkadaşlar bu hesabımda yeni karakter çıktı. Ee, ücretsiz mega kutudan. Şimdi e, bunu denemek istiyorum. Neyle deneyelim? Tek hesaplaşmada deneyelim. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Nasıl oynanabiliyor. Herkeste de o var sanırım. <laughs> Herkese mi çıktı ya? bin üç yüz vuruyor. İyi. Ha, kendi sadece alanı bu kadar mı? Vuruş alanı. bin dört yüz otuz oldu bir tane yükle. Ya vuruşu çok iyi de ama şey ya, söyle adını, çok uzak kalıyor. Alalım şunu bakalım. Gelin bakayım sizi bir deneyeyim ben. Ha, sen ne, neysin? Gel sen de. Hadi bakalım. Hadi bakalım seni de aldım. Gel bakalım şu şeyi neymiş? Ultisi. Ha, boş boşuna kullandık ultiyi. Neyse şunları da alayım ben, o orada gezini dursun. Evet, hesaplaşmada böyle oynadık. Diğerlerini de deneyeceğim. Ama ultisini deneyemedik yani. Ben e, taret falan bırakıyor zannetmiştim. Şimdi e, neyi deneyelim? Elmas kapmacayı deneyelim arkadaşlar. Çocuklar. <laughs> Arkadaşlar demiyorum çünkü ben yaşça oldukça büyüğüm Umut ablanızın. Çocuklar, evet. <laughs> Şimdi elmas kapmacayı deneyeceğiz. Tamam. Şimdi şeyini e, denemek istiyorum. Ultisini gelsinler bir. Yaklaşsınlar. Hı. Gelin bakalım yavrucuklarım. Gel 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 gel. Ne yapıyor? Durduruyor değil mi? Evet. Durduruyor onları. Çok da sevmedim aslında ben bunu ya.
Boşu boşuna kullandım. <laughs> Görmemişin. Neydi bunun adı? Görmemişin karakteri olmuş <laughs> diyeyim hadi. Öyle olduk şu anda. Boşu boşuna ultiyi kullanıyorum çünkü anlayamadım o ultiyi ben. Bence bu savaş topunu daha iyi oynar gibime geliyor benim ya. Savaş topu daha iyi olur. Şimdi bunu da aldık. Jacky. Jacky. Erkek ismi değil mi Jacky ya? Kız değil mi bu? Kız. Şimdi de e, savaş topunu oynayalım. Bakın bunun savaş topunda daha iyi olur herhalde ya. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraları kırabiliyor mu? Kıramıyor. Kötü ya. Kıramaması kötü. Gelin yavrucuklarım. Ama kuvvetli ya. Çok iyi vuruşu çok iyi değil mi? Gol. Bir daha oynayacağım. Savaş topu hoşuma gitti. Jacky.
I'll fix this situation.
<laughs> Tareti çok güzel ama o şey ultisi taret olması gerekiyordu bence. Saçma olmuş yani.
Out of my way, jabroni!
Matkap gibi bir şey var elinde. Ay ay ay. Şaşırdım nerede olduğumu.
Wicked Ripper!
Al bakalım. Hadi vur.
Real deal, yeah!
Hadi atsana kardeşim. Ne bekliyorsun ki orada? Şov yapmayı bekliyor herhalde. O da benim gibi şaşırdı nasıl oynayacağını. Birden ben o kendimi onunla karıştırdım ya. Var mı böyle bir şey? <laughs> Gidemiyor ya. Git. Yürü. Hadi atın şunu. Aferin size.
I'm wicked good!
Jacky.
Şimdi ne oynayalım?
Jabroni.
Ne kaldı oynamadığımız? Ha, yılan çayırı. Oynayalım bakalım. Hmm. <laughs> Başkasını da aynısını almış. Hey vatandaş, sen niye gelmiyorsun? No. Dişe bak. <laughs> Oo.
I got plenty more where that came from.
Gel canım gel. Ay yok, çok gittik ya. <laughs> Fazla moda girdim herhalde ben. Güzel ya karakter aslında. Sadece ultisini beğenmedim ben. Bunu kullanmayı da beceremedim sanırım. Ay öleceğim şimdi boş boşuna. Çekil şöyle biraz canın da olsun. <laughs> Hmm, gel canım gel.
Hey, watch out, Chowderhead.
Aa, niye yapamadım onu? <laughs> Çok hoş ya. Öleceğim burada ben ama. <laughs> Güzel öldürüyoruz biz bunları ya. Aa, kendine çekiyor.
I got plenty more where that came from.
Aa, ha anladım. Şöyle basıyorsun. Çekiyor kendine. He. Ay öleceğim. Öleceğim. <laughs> Öldüm. Olsun. Bir şey olmaz.
Kick some.
Şımardım birden. <laughs> Ne oldum? Delisi oldum Jackie ile. Güzelmiş ya ultisi aslında. Değil mi? Kendine çekiyor, ondan sonra vuruyor. İyi. Gel canım. <laughs> İyi maçtı ya.
That does that, it does it again.
beş rütbe oldu. Evet. Bu videoda bu kadar olsun.
Out of my way, jabroni.
Değil mi? Yani. Daha ne yapabiliriz bununla? Bir de çift hesaplaşmaya girelim. Onu oynamadık bir tek herhalde. Bir de onu oynayalım, ondan sonra bitirelim çocuklar.
Let's go kick some.
Frank geldi. Arkadaş. Arkadaş. Ama vur artık yani, sen de kızdırma insanı öyle. Hemen şımarma sen de ama. Başka nerede var kutu? Burada var. Frank gel gel. Koş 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 koş. <laughs> Koşabilirsen. <laughs> He. Sen mi alacaksın ben mi alayım? Nerede bu millet? Nerede bu devlet? Bir tane de ben alayım hadi. Hadi hadi ben de alayım hadi. Nerede bu millet, saklanıyor mu ya? Ha? Gel Poco. Ben de vuracağım ya. Hesaplaşmaya kaldık hemen. Neredesiniz arkadaşlar? Yeni doğan birisi var orada. Ultimi açabilirim bir tane vurursam. Öldürdük hepsini. Evet. Evet çocuklar. Güzel. Yani ultisini dediğim gibi beğenmedim. Onun dışında iyi sevdim yani.
I'll fix this situation.
Sıkıntı yok. Kutuları da biriktiriyorum biraz, belki karakter çıkar diye ama bakalım. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.